Yo,
O çocukların
Fenerbahçe en kötü forvet ha.
Kanka kanka ama seçemem ki seçemem. Seçemem ki o kadar çok var ki amına koyayım.
Tamam hadi hadi. Allah yar mı İlhan?
Allah
Kanka Allah yar değil, İlhan Parlak.
Tövbe tövbe.
Allah yar daha kötüydü ya.
Allah yar Allah yar.
Tamam chat sizde. Fenerler.
Guiza.
Kanka Gökhan Ünal ya. Guiza da kö... Gerçi Guiza. Kanka karar veremiyorum.
Abi Guiza.
Hepsi çok kötü çünkü.
Ne zaman oynadı bunlar? Alex zamanı var mı?
Kanka adamların en kötü forvet diye seçenek yapabileceğimiz otuz iki turluk şeyi var.
falan
Ben Fener'i Alex'le birlikte bıraktım.
Ya, Guiza daha iyiydi ama atamıyordu ya, daha kötü etkiler bıraktı. O yüzden Guiza.
Guiza. Chat'te.
Oğlum manyak mısın?
Van Persie çok
Van Persie iyi. Van Persie otuz maçta kırk iki gol mü ne attı ama?
Ama sakatlanıp duruyordu ya.
Tamam ama gol attı sonuçta. Frey bir sik yapmadı. Frey bizden bir gitti dört tane gol attı ilk maçında.
Devlet hastanesinden bir şey yapmıştı ben. <laughs> Sıra bekliyor.
Ne gülüyorsunuz oğlum, adam sıra bekliyor.
Kanka ben şeyi hatırlıyorum bak, Van Persie'nin geldiği zaman Fenerliler böyle hype'lanmıştı. Gol kralı geldi.
Oğlum zaten eleman, eleman zaten attı attı.
Sonra galiba.
Eleman çok gol attı.
Sonra ama herkes bir anasını avradını söyledi.
Bak Icardi gibi kanka. Icardi de sakat numarası yapıyor, kızlarla yiyor ya şeyi zamanı.
Icardi sakat numarası falan yapmıyor.
Yapıyor Adam evli değil.
Yo oynuyor.
Icardi her zaman oynuyor.
Evet.
Hiç alakası yok, ben böyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Ya kıskanıyor bizim oyuncumuzu.
Oğlum Icardi bir kere evli değil mi? Karı kızla nasıl eğleniyor ya?
Oğlum Van'dan ara da gidiyor Uzi ile.
Benim mental sağlık geldi amına koyayım.
İyiydi bu arada, iyi forvetti bence.
Kanka yani bu şeyi compilation'ı Slimani kazandı, hayırlı uğurlu olsun.
Slimani gol edit, kaçırma edit.
İzlemiş bir de ya.
Amına koyayım.
Yayında izlemiştir.
İkinci maçında üç tane gol attı, biri rovaşata.
otuz bir numara.
otuz bir diye forma numarası mı olur ya?
Abi altta test çözüyorlar ya.
Kanka nasıl atamıyor ya?
Bir golü var ha.
Ayağın.
Bu da gitti ilk maçta gol attı.
Slimani mi? üç tane gol attı, biri rovaşata. Ve harbici rovaşata. Cristiano.
Cyber son dakika bilgisi.
Hı.
Ee, U F O en iyi göt şeyini e, Jennifer Lopez kazanmış aşağı odada.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Barbara dururken.
Kanka. İslam Slimani.
Abi bir fotoğraf attı baksana. <laughs> Daha dün yaşamış bu.
Samat da bizden gitti. Slimani de bizden gitti.
Yani.
Slimani kazandı kazandı. Ulan çocuğu. Kanka. Yani <laughs> şimdi ne diyeyim ki Burak Yılmaz bizde hiçbir şey yapmadı. Ayew zaten hiçbir şey yapmadı. Ayew Dünya Kupası'na gitti. Gol attı, gol attı, anasını belledi.
Baba size kim bir şey yaptı ya?
Yani bir Alex var.
Alex galiba.
<laughs> Alex yaptı bir tek. Bir de Anelka. Bir de Van Persie. Bir de Van Hooijdonk.
Hı.
E, yapan varmış abi.
Ama işte iki bin altıdan sonra yoklar onlar.
Ayew diyor.
Ayew'de gitsin yani.
Şu anda gol atıp sevinmesi.
Henry bir gündüz saat satar, gece maçı çıkar. Semti Eminönü, Henry Bienvenu, Henry Bienvenu, ooo. Ver Henry Bienvenu'ya amma kodum hiç
İyi mi?
Colin Kazım. Colin Kazım. Oğlum bu bizde oynamadı mı lan?
Evet oynadı.
Bizde iyiydi bu.
Şey oğlum işte Çek Cumhuriyeti maçında üçüncü golü atan, yok ilk golü atan galiba.
E, hangisi?
Üçüncü golü atan Colin Kazım Richards. Abi Henry Bienvenu tabii ki de kanka. Adamın bir tane golü yok. Görmüyor musun tipi? Samatta.
Samatta.
Emenike iyi. Emenike iyiydi.
Emenike iyiydi. İçine sıçtım seni.
Gülme kanka. Bak vallahi gülme. Soldado Dia çok iyiydi. Dia çok iyiydi. Dia'ya biz ambulans diyorduk kanka. Yemin ederim sağ kanattan bir yardırıyordu. Shane Wright Phillips'i bilir misin? Eski Manchester City'li bir altmış boyunda bir oyuncu vardı. Neyse ben sana diyeyim Cristiano Ronaldo gibi yardırıyordu gidiyordu. Çok zordu. Soldado da şey diyordu kanka. İşte ben İspanya gol kralıyım.
Oğlum.
Oğlum çok bağırıyorsun bak tamam sakin ol.
Oğlum.
Hmm.
Hangisi Fener'ler?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayır.
En, en güzel memeyi kim kazandı sizde?
İrem Sak.
İrem Sak kazandı.
I M F, oh, Frey yazıyor lan herkes.
Frey, Frey ya. Atamadı. Bir bok atamadı. Tamam. Kanka Allah.
Samatta.
Samatta kanka. Allah yar o iki maç falan oynadı ama Samatta.
Guiza.
Bienvenu kanka. Bienvenu. Yok. Guiza oğlum. Guiza harbi klas topçuydu.
Siktir lan.
Lan ne klas topçusu oğlum. Adı çıktı lan bu adamın.
Kaçırıp kaçırıp ağlıyordu amına koyayım.
Millet atamayana Guiza lakabı takıyordu amına koyayım.
Evet.
Evet millet atamayana Guiza lakabı.
Kanka ama klas topçuydu.
Siktir git ya.
Ama siz bu yıllardan sonra neler çektiniz amına
Kanka çok iyi topçuydu. Bak, Beşiktaş'a Beşiktaş'a üç tane aşırtma gol attı bu adam.
En azından gol atıyordu.
Kanka,
Bienvenu mi?
Guiza. Bienvenu üç tane gol atmadı Fener'de.
Guiza ya.
Ben Fenerli olduğum için her maçı izlediğim için bir Samatta.
Samatta.
Slimani değil.
Bu final bu arada. Bir şey diyeyim mi sana? Bu elli elli.
Kanka Slimani kırk maç, Slimani otuz küsur maçta bir golü var ha.
Abi, en azından
yirmi yedi maç bir gol.
En azından şut atıyordu ya.
Ama şöyle altı milyon euro bonservis verdiniz.
Kanka ben- Evet.
Gerçek mi bu?
Evet.
Tabi. Bak Slimani en azından şut atıyordu.
Ne
Bu soldaki Avel hiçbir şey yapmıyor.
Slimani ne yapıyordu?
Koşuyor koşuyor topu ver. En azından şut mu atıyordu dışarı çıkıyordu.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Soldaki Hiçbir şey yapmıyordu
Bir forvetin şut atıp gol atamayanı mı makbuldür? Yoksa hiç şut atmayanı mı makbuldür?
ya. Soldaki maçta yoktu maçta.
Slimani vardı da ne oluyordu? Her şutu dışarı vuruyordu.
Olsun en azından şut atıyordu. Soldaki bir bokuma yaramıyordu.
Tamam. İstatistik bozuyor pezevenk.
Olsun. En azından vuruyor. Bu soldaki maçta yoktu yoktu. İlk on birde
Oğlum en azından Coca-Cola reklamında
Ya bu çocuk niye ağlayarak konuşuyor ya?
Oğlum Fenerler niye birbirine girdi ya?
Oğlum- Oğlum Samatta en azından Coca-Cola reklamında oynadı.
Kanka niye bu çocuk ağlayarak anlatıyor ya? Amına koyayım?
Slimani onu da oynamadı.
Peki Fener'in en iyi forveti kimdi bu zamana kadar sizce?
Anelka.
Slimani.
Bence Musa Sow amına koyayım. Biz her maç roşat atıyordu piç.
Anelka'ydı kanka. Anelka neydi lan? Neydi?
Anelka size bir şey yaptı mı ki?
Kanka tamam ben bunu Slimani'yi seçiyorum ya. Bence Slimani. Chat ne diyor?
Chat Slimani Samatta ikiye ayrılmış.
Kanka çünkü yüzde elli gerçekten ikisi de çok kötü kanka. çok kötüler.
Bir şey kapat burada.
Bunlar zaten ikisi de kazandı gibi.
Ben buna Slimani dedim kanka.
Kanka tipe bak orospu. Kanka bunu vallahi seçemiyorum ki. Bak Frey İbrahimovic'im diye geziyordu. İsveç'te İbrahimovic şey nereliydi bu?
Nasıl yani?
İsviçre miydi? İbrahimovic'im diye geziyordu. Saçını maçını İbrahimovic yapmış. Roşa'da Moşa'da çekmeye çalışıyordu. Bienvenu desen zaten hiç alakası yok hiçbir şeyle. Şeye biniyordu, Doblo'ya biniyordu. Doblo'yla geliyordu tesislere.
Bienvenu sanki kırk yaşındaymış da yirmi yedi yaşında gösteriyormuş gibi bir şey yok. Kimliği öyle yazdırmış gibi.
Serdar Dursun da kendini ro- şey sanıyordu.
Ya Serdar Dursun yine atıyor atıyor. Serdar Dursun mesela en azından...
Urfa Spor'dan atıldı. Orta sahadan rövaşata çektiği için.
<laughs> Kanka bunu seçemiyorum da şey Slimani kazanacak ya. Bence Frey ama. Frey daha kötüydü bence.
Chat de Frey diyor.
Slimani kanka direkt.
Chat ne diyor bak.
Ben sana söyleyeyim yüzde yüz ya Slimani ya da Samatta kazanmıştır zaten genelde. Bu Kanka bizim çektiğimizi vallahi siz bilmiyorsunuz. Bak sizin forvetleriniz her zaman iyiydi.
Evet.
Bak Icardi geldi, Drogba geldi, Sneijder geldi. Forvet değil ama forvet gibi adam zaten.
Falcao geldi.
Kim geldi?
Falcao.
Falcao'yu saymadı.
Bak Falcao. Kanka şey Bak
Bak birinciye bak.
Kemal Adem'i kazanmış.
Kemal Adem'i Kemal Adem'i daha yeni geldi de o o da Samatta durum.
Buna dokuz milyon euro bonservis verdiniz bir de.
Amına koyayım Slimani'nin kendisi bile çıkmamış fotoğrafa.
otuz yaşında.
Kolu var sadece.
Kolu yetiyor.
Kanka Samatta'nın win rate'e baksana.
Samatta bir.
yüzde seksen altı.
Slimani.
Sağ altta yazana bak, Slimani'den de vurdu gol. Slimani beklerdim.
<laughs>
<laughs>
Ama adam Samatta seçmiş, anladın mı? Slimani beklerdim diye.
Gökhan Ünal, Ayew. Gökhan Ünal da hep Kayseri'de bizi atıp atıp duruyordu.